Evet, tüp bebekte en önemli tartışma konulardan bir tanesi aslında taze embriyo transferi mi, yani o ay yumurta toplanılan ayda mı transfer yapalım yoksa donmuş embriyo transferiyle mi gebelik oranı daha fazla olur? Aslında bununla ilgili yapılmış tüm çalışmalarda taze transferle donmuş embriyo transferi arasında gebelik oranları arasında bir fark yok. Ama bazı özel gruplar var. Bunlar da mecburen embriyoları dondurmak gerekiyor ki hem gebelik oranımız daha yüksek olsun hem de daha sağlıklı ilerleyelim. Hangi gruplar onlar? Özellikle polikistik over dediğimiz çok yumurtası olan, tüp bebekte 15'ten fazla yumurta topladığımız hasta grubunda biz yumurta topladıktan sonra embriyoları donduruyoruz. İki sebepten donduruyoruz. Bir, bebek tutum oranı artsın. İki, OHSS dediğimiz yumurtanın aşırı uyarılma sendromu olmasın. Eğer biz taze transfer yaparsak bu polikistik over grubuna OHSS dediğimiz durum olursa bebeği ve anneyi ne yazık ki zehirleyebiliyor. Sıkıntılı bir durum. Onun dışında genetik tanılı bir tüp bebek yapacaksak embriyolara biyopsi yapılması gerekiyor. O tür durumda da biz embriyoları donduruyoruz. Onun dışında eğer biz tedavi sırasında rahim içerisinde etbeni, rahim içerisinde bebeğin tutunmasına engel bir oluşum görürsek de yine benzer şekilde embriyoları donduruyoruz. O rahim içerisinde düzelttikten sonra transfer yaptığımız zaman gebelik oranı daha yüksek çıkıyor. Ama genel anlamda herhangi bir risk faktörü yoksa taze ya da donmuş embriyo transferleri arasında gebelik oranları arasında herhangi bir fark bulunmamaktadır. Şimdi taze ve donmuş embriyo transferleri oranı %50 %50 gibidir. Yani yarısını biz taze yapıyoruz. Zaten kalan embriyolarını dondurduğumuz için hastamızın gebelik oluşması donmuş embriyolarından transfer uyguluyoruz.